Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sınav öncesi son tekrar konularımızdan cümle çeşitlerini, cümle türlerini arkadaşlar işleyeceğiz. Cümle çeşitleri yine birkaç başlıkta işlenilen, kendi içerisinde ayrılan bir konu arkadaşlar. Şöyle ana hatlarını bir görelim gençler. Yüklemin türüne göre, bazen sorularda direkt yüklemin türüne göre kısmında türünü de vermez. Der ki aşağıdakilerin hangisinde yüklemine göre farklı bir cümle vardır? Bunu gördüğünüz zaman yüklemin türüne göre ya da yüklemine göre demek isim cümlesi mi, fiil cümlesi mi demek diye arkadaşlar bakacaksınız. Yüklemin yerine göre, bazen de öge dizilişine göre der. O zaman da kurallı, devrik, eksiltili olarak bakacaksınız. Anlamına göre derse olumlu, olumsuz, soru, ünlem diye bakacaksınız. En çok çıkan kısmına geliyorum. Yapısına göre cümle derse arkadaşlar basit, birleşik, sıralı, bağlı diye bakacaksınız. Birleşik kendi içerisinde alt başlıklara ayrılıyordu. Yapısına göre cümle derse basit, birleşik, sıralı, bağlı. Yapısına göre sözcük derse basit, türemiş, birleşik. O yapısına göre kelimesinden sonra, kelime grubundan sonraki kısma dikkat edin sorularda. Yapısına göre sözcük mü, cümle mi? Çünkü bakacağınız şey değişiyor değerli öğrencilerim. Dikkat etmeniz gerekiyor bu tarz ifadelere. Şimdi neler varmış bakıyorum hemen. Yüklemin türüne göre cümleler dediği zaman yüklemi isim soylu ise isim cümlesi, yani mak, mek getirdiğimde yüklemi olmuyorsa. İşte halk şiirinin önemli isimlerinden biri de Reyhani'ydi. Reyhani idi, ek fiil alıp yüklem olmuş. Reyhani mek diye bir şey olmuyor. O zaman demek ki bu bir isim cümlesidir diye bakacaksınız. Burada kalbinde sakladığı tek sevgili sendin. Sen zamir bu kez bakın. E, senmek diye bir şey oluyor mu? Hayır. Bütün canlıların suya ihtiyacı vardı. Var yokun zıttı ise isimdir. Bu tarz ifadelere dikkat edin. Bazı öğrenciler şuraya getiriyor direkt. Varmak diyor. Mak getirdim oldu fiil cümlesi deyip yanlış yapabiliyor arkadaşlarım. Var yokun zıttı olduğu için bu bir isim cümlesidir. Ulaşmak anlamında bir yere varmak olsaydı o zaman fiil olurdu. Yine burada dikkat etmeniz gereken noktalardan biri de bu. Fiilimsiler yüklem olursa isim cümlesi olur. Not al bunu bence. Fiil cümlelerine geçiyorum. Yüklemi fiil olan, yani mak mek getirdiğimde olan ifadelerdir. Tercih etmek. O zaman bu bir fiil cümlesidir diyeceksiniz gençler.
Yüklemin yerine ya da öge dizilişine göre kurallı, devrik, eksiltili demiştik. Kurallı yüklemi sonda olan arkadaşlarım. Eğer cümleye baktınız, yüklem sondaysa kurallı cümledir. Devrik yüklemi sonda olmayan, istediği yerde olabilir. Yeter ki sonda olmasın gençler. Örneğin zordur fikirsiz insanlarla bir şey tartışmak. Zordur, bakın yüklem en başta. Burada yüklemi bulmakta zorlandığınızda bu cümleyi siz kursaydınız nasıl bir sıralama yapardınız? Bunu düşünerek çözebilirsiniz. Yüklem zaten sona gelmiş olur. Devrik cümlelerde yüklemi bulmada zorlanırsanız cümleyi siz kendiniz kurun. Yüklem sona geldiğinde bulmuş olursunuz onu da arkadaşlar. Eksiltili cümle demek bu kez yüklem yok. Cümle bitmemiş, devam ettirilebilecek şekilde ise bu da eksiltili cümle olur. Şarkılarındaki hüzün birçok insanı daha bitmedi cümle. O zaman bu bir eksiltili cümledir. Anlamına göre dediği zaman gençler, olumlu cümle, burada şuna dikkat ediyorum şimdi. Olumlu cümle kendi içerisinde yapıcı ve anlamcı olumlu cümle. Yani görünürde de aklıma gelen anlamında da mame, mazmez, sız, yok, değil gibi ifadeler olmayacak arkadaşlarım. Bakın duygusal yaklaşmıyorum burada. Sınava geç kaldı. Şimdi öğrenciler diyor ki hocam bu evet yapısında görünürde, görünür kısımda mame yok, mazmez, sız yoksa zaten görünürde yoksa yapıca bu olumludur. Şimdi anlama bakıyor öğrenci, diyor ki hocam öğrenci derse geç kalmış, sınava geç kalmış, olumsuz değil mi? Zaten soru bunu istiyor benden ki duygusal yaklaş. Şimdi sınava geç kaldı anlamına baktığım zaman kalmadı diye bir şey çıkıyor mu? Hayır. Yine sınava geç kaldı. Eylem gerçekleşmiş. Dolayısıyla işte adam örnek veriyor mesela soru bankalarında bilerek diyor ki işte komşumuz trafik kazası geçirdi. Şimdi öğrenci diyor ki bu anlamcı olumsuz. Niye trafik değil? Arkadaşlar duygusal yaklaşmıyorum. Türkçe kuralına göre bu cümlenin anlam kısmında ma, me, maz, mez yok, değil var mı? Trafik kazası geçirmedi deseydi olumsuz olurdu. Tekrar ediyorum. İşte arkadaşının ayağı kırıldı. Olumlu cümle diyeceksiniz. Yapısına göre de anlamına göre de eylem gerçekleşmiş çünkü değerli öğrencilerim.
Şimdi yapıca olumlu, anlamca olumsuza bakalım mesela. Ne beni dinledi ne de arkadaşlarını. Görünürde mame, mazmez yok değil, zaten yoktur. Şimdi burada bir de bakın arkadaşlar, aklıma gelen anlamına bakıyorum. Ne beni dinledi ne de arkadaşlarını dinledi derken aslında dinlemedi diyor. M çıktı ortaya. O zaman görünürde olmadığı için yapıca biçimce olumlu ama anlamında mame olduğu için anlamca olumsuz cümledir değerli öğrencilerim. Olumsuz cümle de kendi içerisinde aynı mantıkla ayrılıyor. Yapıca ve anlamca olumsuz derse cümleme bakıyorum. Bunlar ne anlamda ne de görünür kısımda olmamalıdır. Yani bunlar olursa bir cümlede bu cümle olumsuz cümledir arkadaşlar. Mesela işte telefonun burada değil. Ek fiilin olumsuzu var mı? Var. O zaman bu cümle olumsuzdur. Bitti. Görünürde bu varsa yapıca arkadaşlar olumsuzdur. E, telefonun burada değil, anlam olarak burada diye bir şey çıkıyor mu? Yine burada değil demek istemiş. O zaman demek ki yapıca da anlamca da olumsuz. Yapıca olumsuz, anlamca olumlu derse seni anlamıyor değildi. Görünürde hem mame ekinin daralmış hali, ünlü daralmasına uğramış, hem de ek fiilin değil hali, olumsuzluk hali var. Görünürde bunlar olduğu için yapıca olumsuz. Peki anlamında seni anlamıyor değildi derken aslında anlıyordu mu demek istiyor gençler? Anlıyor. E o zaman olumlu mu olmuş oldu? Evet. Dolayısıyla yapıca olumsuz, anlamca olumlu, işte budur. Kurallara bakıyorum. Duygusal bakmıyoruz sorulara. Soru cümleleri cevap almak için kurulan cümlelerdir. Beni kim sordu? Bu bir soru cümlesidir. Ünlem cümleleri beğeni, korku, şaşırma gibi aşırı tepkilerimizi içeren cümlelerdir. Dolayısıyla arkadaşlar eyvah sınava geç kalmışım da bir ünlem cümlesidir. Geldim en çok çıkan kısma. Önce şunu istiyorum sizden. Yapısına göre cümleler dörde ayrılır. Basit, birleşik, sıralı, bağlı. Yapısına göre sözcük kelimeler ise üçe ayrılır. Basit, türemiş, birleşik. Bunu bir yere not al. Şimdi devam edelim notlara. Arkadaşlar basit ve birleşik cümle tek yüklemden oluşur. Sıralı ve bağlı cümle iki yüklemden oluşur. Bir defa bunu bileceksiniz. Cümleye baktım. Bir tane yüklem varsa şıklardan sıralı ve bağlı cümleyi eleyebilirsin.
Tek yargı, tek yüklem bildiren ifadeler sıralı ve bağlı cümle olamaz gençler. Şimdi geliyorum ayrıntıya. Basit cümle tek yüklemi olsun, içinde fiilimsi olmasın, ki bağlacı olmasın diyor bize bakın. Şirin kasabanın birçok ziyaret, ziyaretçisi olmuştu. Baktığım zaman bir tane yüklem var, İçinde fiilimsi yok. O zaman bu bir basit cümledir. Birleşik cümle ise tek yüklemli olup fiilimsiyle oluşursa girişik birleşik olur. Bakın basit cümleden farkı bu. Genelde sorularda da bu çıkar zaten. Basit cümle tek yüklem, fiilimsi yok. Birleşik cümle tek yüklem ama fiilimsi var. Fiilimsinin olduğu yere yan cümle denir. Kaç tane fiilimsi varsa o kadar yan cümle vardır. Birden fazla yan cümle vardır demek, birden fazla fiilimsi vardır demektir gençler. Devam ediyorum. Bazen de yan cümle hangi görevdedir diyor. Hemen fiilimsinin olduğu kelimenin hangi öge olduğuna bakıyorsunuz. Üzülüp geri döndü. Nasıl dönmüş? Üzülüp. Bakıyorum fiilimsi zarf fiil eki, cümle ögesi olarak da zarf tümleci. O zaman bu yan cümle zarf tümleci görevinde kullanılmıştır diyeceksiniz gençler. Şartlı birleşik cümle bu kez sase ekinin yüklem dışında olmasıyla yapılır. Kili birleşik cümle bağlaç olan ki ile yapılır gençler. Ayrı yazılan ki ile yapılır. İç içe birleşik cümle küçük prens gözler kördür, gönülden bakmak gerekir dedi diyor. Şimdi bakın şu bir cümle mi kendi başına? Evet. Peki büyük cümleye bakın. Dedi yüklem. Kim dedi? Küçük prens özne. Ne dedi? Gözler kördür, gönülden bakmak gerekir nesne. İşte arkadaşlar iç içe cümle aslında cümle içerisinde cümle demektir diye aklınıza not alın. Burada da büyük cümlede tek yüklem olduğunu görebilirsiniz. Bu diğer cümle büyük cümlemin sadece arkadaşlar nesnesi, ögesi olarak kullanılmıştır. Aşağıdakilerin hangisinde farklı bir birleşik cümle vardır derse bu dörtlüye bakacaksınız gençler. Sıralı cümle olay şu. İki tane en az iki yüklem var. Bu yüklemler virgül veya noktalı virgülle ayrılırsa sıralı cümle. Eğer iki yüklem var, yüklem yüklem, bağlaçlar ile ayrılırsa bağlı cümledir gençler. Aradaki tek fark virgül ve noktalı virgülle mi ayrılmış yoksa bağlaçlarla mı ayrılmıştır? Buna dikkat edin. Eğer öge ortaklığı olursa bağımlı sıralı, ögelerden hiçbir ortak değilse bağımsız sıralı denir. Örneğin Öğretmen öğrencilerine şiir okudu, sorular sordu. Okudu yüklem, sordu yüklem. İki bağımsız yüklem var. O zaman bu basit ve birleşik olamaz çünkü onlar tek yüklemliydi. Peki kim okudu? Öğretmen. Kim okudu? Öğrencilerine. Bakın özne, dolaylı tümleç. Sorular sordu. Kim sordu? Öğretmen. Kime? Öğrencilerine. Öznesi ve dolaylı tümleci iki cümle içinde ortak olduğu için bağımlı sıralı cümle diyoruz. Talha kitap okudu. Dursun müzik dinledi. Şimdi burada biz okudu kim? Talha. Ne okudu? Kitap. Dolayısıyla ögelere bakıyorum. Özne, nesne. Dursun müzik dinledi. Dinledi yüklem. Kim? Dursun dinlemiş. Ne dinlemiş? Müzik. E, hiç ortak yanı yoksa bağımsız sıralı cümle diyeceksiniz gençler. Öğretmen sınıfa girdi. Bir yüklem ve öğrencilere sorular sordu. İki yüklem. İşte iki yüklem ve bu kez bağlaçlarla bağlanmış bağlı cümle oldu. Ve'yi çıkart, virgül getir, oldu sana sıralı cümle. Aradaki tek fark budur gençler. Hemen şöyle çıkmış sorularla bir tekrar edelim pekişsin arkadaşlar anlattığımız şeyler. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi yüklemine göre derse aklıma geldi hemen yüklemine göre dedi. Hoca demişti ki isim mi yoksa fiil mi diye bakıyoruz. Bakıyorum gönül kimi severse güzel odur. Zamir olarak o, omak diye bir şey olmadığı için bu bir isimdir. Göz görür, gönül istemek fiil. Her damardan kan alınmaz, alınmak fiil. Cevabım direkt Adana olmuş oldu. Bilmek, artmak diğer fiil cümleleridir arkadaşlar. Diyor, yüklemine göre kısmı geçiyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisi yapısına göre basit? Yani içinde fiilimsi olmasın, tek yüklemli olsun. Söz dizimine göre devrik, yani yüklem sonda olmasın ve fiil cümlesi yani mak mek getirdiğimde olsun. Bir, bu tarz sorularda hemen yüklemi sonda olan şıkları eleyin. Devrik istiyor benden. Bakıyorum Adana gitti, yüklem sonda. Bursa gitti. Zahit diğerlerine bakmadan iki şık gitti arkadaşlar. Bunda yüklem sonda değil, C dursun. Son okuduğum romanda olay örgüsü karmaşık. Bunda da karmaşıktı, ek fiil düşmüş şekilde kullanılmış. Bu da yüklem sonda olduğu için gitti. O anda vereceği yanıtı düşünüyordu galiba. Bunda da sonda değil. Bakın sadece yüklem sonda mı diye baktım. üç tane şık gitti. Geliyorum diğer kısma. Soru benden basit istemişti. Fiilimsi olmasın demişti. Fiil cümlesi olsun demişti. Bakıyorum.
Bu cümlede fiilimsi var mı? Yok. Ortaya koymak fiil mi? Evet. O zaman istediği cümle bu. Aşağıya bakıyorum. O anda vereceği yanıt. Hangi yanıt? Bakın sıfat yaptığı. An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş geldi. O zaman bu cümle birleşik oldu. Tek yüklem var ama fiilimsi varsa birleşik. Tek yüklem var, fiilimsi yoksa basit cümle idi. Soru benden basiti istediği için Ceyhan oldu gençler. Hangisi anlamca olumludur? Bakıyorum hemen hızlı bir şekilde. Anlamca istiyor bakın. Aklıma gelen anlamına göre bakmam lazım. Bunu bir takım kurallarla önlemek olur iş değildi. Olur işti diyemediği için bu değil arkadaşlar. Adamcağız sandıkları kadar paralı değildi. Sandıkları kadar paralı idi diye bir şey çıkmıyor. Değil arkadaşlar. Köyden kente göçmeyi o da istemiyor değildi. Aslında istiyordu. Bakın o da istemiyor değil, istiyor. Aklıma gelen anlamı olumlu. İşte anlamca olumlu budur arkadaşlarım. Devam ediyorum. Burada da hangisinin örneği yoktur diye soruyor. İsim cümlesi, bağlı cümle, sıralı cümle, birleşik ve basit cümleme bakmamı istiyor. Yeniden baktım. Devam ediyorum şuraya arkadaşlar. Başaklar tarlasına belli gidiler var. Başaklar erimiş. Devam ediyorum. Eğilmek fiil cümlesi. Yaslanmış, kimi başa verilmiş. Sıralı cümleyi buldum bakın. Arkadaşlar başakların kimisi yanındakine yaslanmış bir yüklem, kimisi baş başa vermiş. İkinci yüklem sıralı cümle. Hemen şuraya aldım. Kırılacak gibi büküleni fiilimsiyi gördüm. Arkadaşlar usulca eğilen, eğilmekten eğilen anası mezar dikecekmiş. Var. Var yokun zıttıysa isimdi. İsim cümlesini buldum. Fiilimsi olduğu için birleşik cümleyi buldum. Gitti, gitti, gitti. Dimdik duran başak görünmüyor hiç. Burada da fiilimsi var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Adana'da yeniden baktım başaklar tablosuna. İçerisinde herhangi bir fiilimsi var mı? Yok. O da basit cümle mi? Evet. İki tane yüklemi olup da bağlaçlarla bağlanan bir şey var mı? Yok. O zaman cevap bağlı cümle olur gençler. Evet, bugünkü dersimizde bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir dersimizde görüşmek üzere.